Şimdi Tivat'a geldik. Bu meşhur Porto Montenegro diye bir yer var. Marina gibi bir yer. Oraya bakacağız bir. Zamanla yarıştığımız için mecburen işte biraz böyle Tivat'ta birkaç saat kısa kısa gezeceğiz. Her yerin tadına bakmaya çalışıyoruz.
Tabana kuvvet.
Adamlar yatlarını çekmişler buraya. Biz bir araba kiraladık diye bunun parasını nasıl çıkartırız? Nelerden tasarruf etmeliyiz onun planını yapıyoruz. Biz e, Kosova'ya Türkiye'den çok daha ucuz uygun derken gerçekten içten söylüyorduk bunu ama şu anda farkına vardık ki burası da Türkiye'den çok çok daha pahalı bir yer. Ama şu da var, hani bunun aynısını e, Türkiye'de kıyaslarsanız Bodrum'da Bodrum daha pahalı gelir. Burada seksen euro, bir euro, elli, sıfır nokta beş euro gibi otopark ücretleri var saati. Biz de arabaya böyle bir baktık, binanın bir tanesinin içinde otoparkı bomboş. İki dakika oraya cart diye girdik. Hani kimse sormazsa çaktırmadan geri çıkarız diye açıkçası. Yani elli, sıfır virgül beş sent veririz. Yani elli sent veririz, sıkıntı yok da.
Zaten duracağımız on beş dakika, yirmi dakika.
Ha, yani biz her yerde otopark ücreti, her şey ücret istiyorlar. Kafeye gidiyorsun, tuvalete ücret istiyorlar. Otoparka gidiyorsun, ona ücret istiyorlar.
Ee, bir servise göstersin. Ben kasaya bakarım, arabaya bakarım motor
Çay başka bir şey değil mi?
Alo, bana versin.
Muhteşem bir şey.
Ya da ben şeyini başkasına. Alo. Ben yine de o B M W'ye niyetlendim ya. Yine B M W'ye geleceğim.
Burada Zeugma diye bir mekan var. Mekan sahipleri e, Konyalı ve Antepli bir aile. O kadar lezzetli şeyler yapıyorlar ki fiyatları da gayet buralara göre çok uygun. Lan muhabbetleri güzel, bir de şey e, sıcak böyle, hani şey gibi değil yani, böyle hani ha, Türkiye'den mi geldiniz ha falan değil. Gayet sıcak bir muhabbet ettik. E, gayet de hoş sohbet ettik. Beraber çay içtik. Sadece Türkler değil, yabancılar da gelip lahmacun yiyorlar. Türk yemeklerini yiyorlar. Buraya gelen diğer turistler. Zaten buralarda güler yüzlü hizmet sunan biri varsa o Türktür. Ziyadesiyle güler yüzlüydüler ve e, buraların e, esnafına inat Türk esnaflarının nasıl olduğunu fazlasıyla gösteriyorlar.
Kesinlikle.
Mesela siz geldiğinizde kapıda karşılıyorlar, hoş geldin diyorlar. Güler yüzlü karşılıyorlar. Bir şeye ihtiyacınız oldu mu hemen kalkıyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bizim gittiğimiz hiçbir mekanda yarım saatten kırk dakikadan önce hiçbir garson bize bakmıyordu. Ve diğer garson öteki garsonun yerine karışmıyor. Ora benim değil diyor, size o bakıyor diyor. Ve böyle bir paylaşım var. Burada öyle değil. Burada tam Türk esnaf şeklinde. Kesinlikle gelin. Her otelin kendi önünde bir plajı var ama şey olayı yok sanırsam burada. Bu benim plajım. Buraya sen gelemezsin. Şu senin. Değil mi? Öyle dediler.
Evet.
Hani şey olarak rahatlar.
Giriş ücreti ödeme gibi bir şeyin olmadığını söyledi bayan.
Evet, giriş ücreti olayı yok. Den- yani denize
İsteyen havlusunu alıp denize girebiliyor dedi.
otoparklar ücretli. Onlar da genelde saati elli sent, seksen sent gibi bir şeyler yazmışlar. Ama insanlar böyle halk plajı gibi kullanıyor buraları.